Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Lena ile birlikte My Sticker Room oynuyoruz. Şurada gördüğünüz üzere. Şöyle girelim. Lena'yı göstereyim, ilk telefonunu göstereceğim.
Bu arada arkadaşlar ben şey yapıyorum yani ben kendim aslında şu an oynuyorum.
Şu göstersem.
Böyle.
Ben de oynayacağım arkadaşlar şimdi.
Hı. Şimdi Melisa da giriyor.
Ay yanlış video çekiyorum. Bir saniye.
Evet.
Video çek. Ya hayır, kameradan videoya girdim.
My Sticker Room işte çok güzel bir oyun bence çünkü yani beğeniyoruz.
Bence de.
Biz sabah da oynadık zaten, çok beğendik. Sonunda da fotoğraf çekiyorsunuz. Ben fotoğrafımı çektim.
Ya buraya gidiyor ya. Reklam çık.
Ay reklam çok gıcık bir şey.
Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum.
Çok gıcık bir şey bence.
Benim bildiğim oyunun reklamını yapıyor bana.
Oyunlar çok kötü bence. Yani oyunlar diyorum ya, reklamlar çok kötü. Reklamlardaki oyunlar çok kötü bence.
Sen şunu gör.
Kanka bak bende ne çıktı. Çok güzel.
Ay çok güzel. Arkadaşlar Lena'nınkini bir göstereceğim.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Kameram nerede benim ha? Bir saniye.
Ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel.
Çok güzel değil mi? Bu bardağın içinde ev galiba. Seni biraz çekeyim ben.
Kanka bardağın içinde de bunu nereye koyacağız kanka?
O kanka bence şuraya.
Bunu bir koyalım da bir yere kankim. Hı.
Oraya.
Bu nereye?
O oraya.
Okey. Bu buraya.
Tamam ben kendiminkini yapayım biraz.
Tamam. Sen şimdi kendini yap.
Bir dakika. 2 dakikada kendi oyunuma döndüm.
Evet. Ah, arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğiz. Bu oyunu bence yani oynamalısınız.
Sen söyle ben. Evet. Zaten daha demin girişte gösterdim arkadaşlar. İsmi nasıl yazılıyor falan diye. Gördünüz yani.
Görmediyseniz de videonun sonunda.
Evet göstereceğim ben zaten arkadaşlar. Videosun <laughs> sonunda diyorum ya.
Ah.
Videonun sonunda. Şunlar da şuraya.
Ay benimki çok tatlı olmaya başlıyor Melisa bak.
Kanka ben seninkini bir göstereyim. Arada göstereceğim.
Kanka bakar mısın? Çok tatlı oluyor.
Evet bence de. Ama ben YouTube'a girdim.
Nereye koyacağım?
<laughs> Ne oldu?
Bir an YouTuber'lık YouTube'a girmek şaka mıdır?
Ha, bu buraya. Şimdi bu merdiven tabii ki buraya yani. Başka ne? Şurada.
Ah, anlık yapamamak gibi yapamamazlık.
Şimdi kankamı soracağım çünkü kankam buraya yaptı diyecektim de yaptım zaten.
Abi bunu nereye koyacağım ben?
Ya şunun minikliği. Sanki şunun minikliği.
Çok tatlılar ya.
Bak şunun minikliği.
Kanka şunu nereye koyacağım yalnız?
Şunun minikliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Kanka şunu nereye koyacağım?
Arkadaşlar hemen göstereyim.
Bunu nereye koyabilirim arkadaşlar?
Yapma bir kanka.
Yorumlara yazsanıza nereye koyayım?
Oraya koyduk.
Ah. Koyuldu yalnız.
Kanka.
Yatak, yatak çok Burada yastık mıdır, şey midir?
Aa, bir saniye onu göstermem lazım.
Bir nereye şey yapacağız?
Bakın.
Of, çok güzel oldu.
Kanka içeceğin içinde bu arada bu.
Evet, çok güzel.
Yaklaştırdım şu an. Şöyle içi de şöyle.
Bunu da nereye koyayım? Şuraya mı koyayım?
Arkadaşlar bu bir kafe. Şuraya kankam.
Mateo Guendouzi kaç yaşında?
Ama bu kafede çalışmak isteyen var mı?
Ben çok isterdim.
Çağan telefonun var mı?
Ay çok güzel ama olmuyor kanka bu.
Nasıl? Hiç mi yok yoksa evde mi?
Şu an serviste çok kötü konular geçiyor.
Oldu.
Ya oraya ne alaka bu arada? Ben çıktım arkadaşlar.
Oo, yarın Guendouzi'yi
Şimdi Melisa da kendi şeyini yazıyor.
Saniye.
Ay çok tatlı değil mi çantası arkasında bak.
izleyeceğiz.
Ay arkadaşlar ben kendi uygulamama
Şuna bakar mısınız? Zoomladık yalnız. Açamıyor ama çok tatlı.
Melisa, bir telefonunu verir misin?
giremiyorum.
Bir şeye bakmam gerekiyordu lütfen.
Veremem. Veremem.
Lütfen.
Veremem.
Ekran şey yapmıyor.
Melisa.
Olmaz.
Mateo Guendouzi'ye bakmam gerekiyordu.
Şu an olmaz. Evet arkadaşlar çok sorunumuz var. Serviste olduğumuz.
Evet, bir tane sorunumuz olmuştu arkadaşlar. Hemen çözdük zaten. Yani çözmeye çalıştık. İnşallah çözülmüştür yani. Bir daha sormaz. Ama çözülmediyse de artık.
Arkadaşlar. Şimdi bu video biraz kötü olmuş olabilir.
Şununkinin tatlılığı şaka mıdır ya?
Melisa abla telefonu veriyor mu?
Kankama soruyorum. Bu nereye kanka?
Kanka o kürek tam şuraya gelecek.
Ne?
Evet tamam.
Kanka ben bunu nereye?
Kankam yaptı çünkü arkadaşlar.
Ya böyle aynı şeylerle şey değiliz. Aynı oyunlardayız.
Bu ne kanka?
En yakın arkadaşımızsa
Bu nereye?
neden?
Oo kanka şuradaki şeye ya da şurada onun önüne, evet.
Bu arada Lena'nınkini 2 dakika hemen göstermem lazım.
Serviste verilebilir mi?
Çok tatlı oluyor ve bitti. Fotoğrafını da çektik.
Şöyle.
Çok güzel.
Çok kötü gözüktü aynen.
Evet ya, bulanık gözüktü. Neyse 50 TL ve kaç tane elmas artık 50 tane
Sen kelime
Bu arada kendisi
elmas.
dağarcığın iyi mi?
benim telefonumu nasıl görüyor?
Bu neyce yazı arkadaşlar?
İyi mi oynayalım yoksa
Bir saniye göstereyim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu neyce yazı?
kelime dağarcığın iyi mi?
K, P, Y, T, N, T.
Tamam. Başlıyorum.
H. Hemen çarkımızı çevirelim.
Ülke ismi var.
Tut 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 tut.
Ben şu an biraz Lena'yı çekeceğim.
İsim yok, normal isim.
Ya hayır ya.
Paramıza ilk paraya
Tamam.
Para da çok zayıf bir para oldu.
Sen başla, başla.
Çok gıcık oldum.
Arkadaşlar. Bu arada Lena'yla bir sürü videomuz gelecek, merak etmeyin.
Niğde.
Evet.
Anam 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 arkadaşlar bir saniye.
Ne?
Şunu bir oturtayım.
Arkadaşlar ben çok o kadar...
Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız?
L.
Ben şimdi çok tatlı bir yere.
Bir şunun tatlılığına bak.
Ay çok tatlı.
Las Vegas.
Bak seninkiler de çok tatlı.
Las Vegas.
Evet ya. Çok güzel. Ay benimki de bitti. Fotoğrafını çekelim.
Samsun.
Şuna basın. Bak şimdi.
Tamam.
Aa,
Ha bekle. N L.
Kanka çok tatlı şu giysileri görüyor musun?
bir saniye ben bir Lena'nınki
Bildiğin giysi astım kanka.
Çok güzel değil mi?
Ne?
Rumi'nin ceketine
Oğlum ne
Yalnız bak
benzemiyor mu?
Ataşehir.
şöyle bir şey yapıyorum.
Nusret.
Çok tatlı. Bakar mısın? Yatak yapıyoruz herhalde buraya ya da bir oda.
2 Telefon.
Kanka bu oda odaysa oda odaysa yalnız.
L. Hay. Niğde.
Ay çok tatlı
Niğde dedim.
Bu
olur.
Bekle.
oda odaysa.
Niğde dedim.
Oda değilmiş ya bu.
Var öyle bir şey biliyorum.
Ya ama gene de çok güzel değil mi?
He, iki kelimeli tamam.
Evet, bunu nereye koyacağım ya?
Nasreddin.
Abi bunu nereye koyacağım? Boş ver, bunu şuraya koyacağız herhalde.
Nasreddin. Ne?
Neyse sen de birazcık kendin koy.
Fil olmaz.
Tamam kanki.
Of kanka hiçbir şey bir yerine olmuyor şu an.
Ama fiil yok.
Ya dünyanın en kötü reklamları var.
Fiil kelime değil ki. Nasıl değil?
Kanka bana hiç reklam çıkmıyor ya.
Ne?
Bana da çok çıkıyor.
Nazilli.
Herhalde oyunu yeni indirdim.
Masanın üstüne anlık çaresizlik, masanın üstüne şey koyacaktım.
Bir saniye.
Hayır yani fiil değil de o
Bir saniye.
Anlık çaresizlik, masanın üstüne terlik koyacaktım.
anlamda ne zaman, nerede o hiç bitmez ki o.
Şaka mısın?
O yüzden ben kullanmıyorum.
Bir de ben bu terliği nereye koyabilirim?
Harbi bu arada.
Terlik koyma yerim yok.
Nazilli.
Ya ben neden şeyimi kullanmıyorum? Benim bir tane özelliğim var.
İsmail.
Daha temin giydiğini
Televizyonun hali şaka mıdır ya?
Bir saniye, ben hemen göstermem lazım
Zebra.
Arkadaşlar televizyonun hali şaka mıdır?
bunu.
Bu televizyon yani. Bu televizyon alabilir mi?
Evet.
Askı.
Ay.
Ben bunu nereye koyayım ya?
Kanka.
Sen bunu oldun mu peki?
Ya ben bakayım.
Isparta. Aspava.
Bunu oldun mu?
Mekan yeri çok güzel Ankara'da.
Oldu bence.
Hayır sen oldun mu bunda?
Arkadaşlar ben onu almadım. Şimdi senin daha demin yaptığın yere geçmedim. Ben neden oraya geçmedim? Buraya yapmadın sen de.
Ay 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 tatlılığı.
Tamam, sen buraya yapmadın değil mi? Aa, bir saniye Lena'nın şeyini göstermem lazım.
Ya. Ay çok tatlı ya.
Çok tatlış. Kanka ben neden senin yaptığın yere geçemedim?
Aşk olsun duramadım taş gibi oldum sana.
Ne bileyim.
Palmiyeler hiç durmaz arama.
Kanka sen nasıl oraya geçtin?
Tamam bekle Kele.
Level 4'te mi seninki?
Level 7'deyim ben.
Level 6'da mıydı o? Kanka sen ne kadar ilerledin? Şey.
Kanka ben seni birazcık bekleyeyim bari. Yoksa aynı yere falan gelemeyeceğiz.
Eilish.
Tamam kanka sen biraz bekle.
E-L-L-I-S. E. Billie Eilish.
Bana bak tamam mı? Seni gör.
Tamam yavaş yapacağım kanka ben.
Siyah.
Tövbe arkadaşlar.
Tavus.
Tövbe tövbe ya.
Tavus. Z-L. Zeki.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oluyor şu an.
Zebra.
Ben nasıl level 7'deyim?
Zeki.
O nasıl level 4'te?
İl.
Kanka sen benim level'ımı nereden biliyorsun?
İlik mi? İli.
Baktım çünkü şu üstte level yazıyor ve
M-L.
Ha, evet yazıyormuş.
ikincisi sen level 4'teyim demiştin. <laughs>
Mastantuono. Pardon Messi.
Evet.
Messi.
Benim unutkanlık, anlık unutkanlık.
Messi. İ.
Of ya benim hiç bir tane bir şey var.
Kanka sen burayı yaptın mı?
İ.
Kanka ben orayı yaptım tabii ki de.
Emre Galatasaray
Kanka sen okulda falan oynadın mı? Nasıl?
Ne alaka, abartma.
Orto.
Nasıl yapayım? Ben dün evde oynamış olabilirim.
Emre Gara.
Kanka hayır.
A.
Ya bunun ya kapının önünde sandalye koyduk arkadaşlar.
Afrika. Asker. R.
Kanka sen onu bitirince biraz
Şey. Anlat sen.
Evet 26'dayım zaten, 44 eşya koymam lazım.
bekle.
O.
Of ya, bir tane bilemedim.
Ya ben bunu...
Bak.
Kanka yardım etsene.
Evet kanka ben de bilemedim.
L.
Sen
Kanka bu ne?
Neymar Junior
Lena'nın
Bu ne?
değil.
arkadaş
Nereye koyayım bunu?
Futbolcuları sayısını ben bitirdim.
onu bence dolaba koy.
Koyulmuyor işte, ben denedim.
Evet.
Buraya mı acaba?
Neymar JR evet.
Of kanka bulduk.
L L.
Ya gerçekten arkadaşlar bir de uygulamaya gir, uygulamadan çık acayip zor oluyor.
Allah'ım
Rast.
Bu buraya mı?
bunu nereye koyayım? Bir de Samsung olsaydı çok kötü olmaz mıydı?
Evet.
Uygulamadan gir, uygulamaya çık.
E L.
Evet kanka Samsung değil bizimkiler.
Edwin van der Sar.
Ya neden bana break veriyor?
Edwin N ile bitiyor.
Samsung seven var mı?
Van der Sar.
Vardır.
Sen Edwin'i al.
Kesinlikle aranızda vardır. Mesela benim bir tane kankamın
N ile.
Ama Samsung da çok yani güzel model.
telefonu. Ya şimdi evet kötü.
Bu ne kanka?
Ne?
Çok kötü.
Bu ne kanka?
Dedim.
Bir saniye Lena'nın şeyini
Dedim. Nusret hatta böyle yap.
Bu ne?
göstermem lazım.
What? Çatıya bunu asan kişi yani ne yapıyordu? Bu ne yapıyor şimdi? Bunun konusu ne? Burası neresi?
Evet. Kanka bu arada bacaklarımızı gösteriyorum kameradan çıkarken.
Zor değil mi? 10 9 8 7
Çok mantıksız.
Evet.
6 kesme 5 4
Arkadaşlar Lena'nınkini de göstermek istiyorum çünkü.
Ama reklam geçmiyor o zaman.
Nakil
Evet.
L
Ah kanka bir tane bulamadık ha.
Bir saniye. Ya bana şey vermedi.
Lale 10
Evet ha, doğru bu varmış. Bir saniye.
Ay bir tane şapka buldum.
8
Ay çok
Bence buraya ama neyse.
Elektrik K K olmaz.
Ya lütfen bana oraya deme.
Oo, şunun komiklik şaka mıdır mı?
Allah bir saniye.
I L
Ay çok komik.
Evet bir saniye.
Heykel yalnız o, biliyorsunuz değil mi?
Lena böyle gidiyor arkadaşlar.
Leonardo Bastoni.
Şöyle göstereyim.
O
Yakınlaştırabilirsiniz. O oraya ne alaka bir de?
Orçun
Bu buraya ne alakaysa artık. Bunu nereye koyuyoruz acaba? Dur ekran şimdi.
Kanka bir de ben zoomlamadan yaklaştırınca biraz sıkıntım oluyor.
Aa neresi?
O
Tamam hadi sen de yap artık tamam.
Evet kanka ya. Ben geri çık geri çık yani.
Katana.
Kanka bu neresi? Şaka mısın? Bu neresi?
Kanka ben de bunu yapamıyorum şu an.
Ne?
Bir de bana yardım et. Ya bu buraya değil değil mi?
Aklıma başka bir şeyler geldi.
Ha değilmiş.
Bu oraya olmalı.
Asıl L.
O zaman şunun üstüne.
L. L.
Ya arkadaşlar şu şuraya ama çok tatlı oldu. Bu buraya bir de kapının önünde şu ne alaka?
Kanka bu ne ya Mert?
Say.
Bunu nereye asacağız? Yani nereye koyacağız?
Ne bakayım?
Ha buradaymış. Ay
Bakayım ne kanka?
Liman.
bak şuradaki şeyi buraya koyduk.
Çok mantıksız değil mi arkadaşlar?
Mantıksız değil mi gerçekten yani?
Sırf L ile sonu bitsin diye yaptım biliyor musun?
Ya ben de uygulamanın yerini unuttum girip çıka çıka.
Yoksa L ile daha çok var.
Of çok tatlılar.
E gelsin çok güzel bir şey diyeceğim.
Camın şeyini olmaz değil mi bu?
Kanka ben burayı da bitirdim. Ne yapayım?
Ya kanka bu buraya ne alaka? Bu buraya.
Ha biliyorum.
Liye adamsın Ekrem İmamoğlu.
Ben seninkini Hızlıca yapmaya çalışayım mı?
Kanka yok yok ben yaparım.
Please I want you. O oraya evet. Bence zoom'dan çıkar.
Uzun.
Hocam.
Ne? Necmiye teyze.
Çok da uzak oldum bir saniye.
Kanka onu boş ver o zaman. Şimdi şunları şuraya koyuyoruz.
Evet.
Ya yine ya.
Ama şunu bir şey...
O bitkiyi şuraya koyuyoruz.
Emmi.
Onu masaya koyuyoruz diye
Sen de
Emmi.
hatırlıyordum ya.
kendini yap.
Emmi ne ya?
Sen de kendini yap da.
Ha, Duran emmi. Öyle diyorsun.
Şunun üstünde olabilir mi acaba?
Değil.
Ha ben anladım herhalde. Onun üstünde aynen.
İsmet.
Evet arkadaşlar çok anlamsız bir şey oynuyoruz galiba.
Rauf.
Ya ben bunu normal masa sanıyordum arkadaşlar.
İsim. Bir isim.
Anam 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 bir saniye bunun tatlılığını görmeniz lazım.
Evet.
Ya Lenoş.
Tatlı.
Lenoş diyecektim diyemedim.
Şimdi yanlış anlaşılacak ama şey eşya olan mal.
Ay şunların tatlılığını göstermem lazım.
Evet, eşya olan.
İşte 2 dakika sonra.
Basketbol sahası da var bu arada. Kanka bakar mısın?
Bir saniye benim o
Okulda basketbol sahası.
okulda basket.
Nice.
Kurul.
Nice. Nice film.
Okulda şurası ama bize kilitli okul. Bunda 700 TL ve benim 375 TL'm var.
Tamam kanka. Benim kaç TL'm varmış?
L ile geldi gene. Bekle.
Kanka 18
Sana neyle denk geleceğim?
Çıkmam lazım.
dakika geçmiş. 18.
18 dakikadır yapıyorum.
Kanka yardım edeyim mi sana?
Rusça bir isim söyleyebilir miyim?
Bu buraya mı?
Evet.
Rusça.
Şimdi şöyle yap.
Aa, Lena.
Zoom'dan çıkayım.
Lena. Lena.
Siz şunların tatlılığına bakar mısınız?
Ha. Boş ver.
Şimdi onları da masaya koyacaksın.
Tamam tamam. Sushi ya. Ben yemek çok istedim arkadaşlar.
Sushi, sushi, sushi.
Ya.
Arkadaşlar ben yiyecektim, yiyemedim bir türlü.
T T T T T K P.
Çin'den getirilmiş.
Aa, bitti sonunda.
Kanka bu arada seninki nerede şu an?
Bekle bir dakika.
Hangi level'de?
İnternetim yok.
Level'de?
WhatsApp.
Level. Kanka şimdi 5'e geçiyorum.
Geçemiyorsun.
Geçmiyorum <laughs> arkadaşlar.
Ben de 7'deyim daha. Neyse ben de bir şeyler dolanayım bari.
Bir saniye, senin çarkından ne çıkıyor? Ne çıkmadı?
Ben çarkı çevirmedim ki.
Evet, ama girdim.
Girdim ama çevirmedim.
Tamam. 2 saniye, 1 saniye, 2 saniye ne? Ya bir ikinci reklama neye ihtiyacımız var?
Nakit.
Of kanka çok güzel şeyler yapmış.
He, geçeyim. Ya bir de
Neyle?
Kanka kaç level'a kadar gideceğimizi söyleyeyim mi ben sana?
5 saniye daha diyor.
Yusuf hay hay hay
Garanti B B
Kanka ben sana kaç
ülkesinde
V A.
level'da biteceğini söyleyeyim mi?
Mario. Oo.
180, 188.
Şaka mısın sen?
Oruç.
188 level mı atlayacağız biz şimdi?
Vay be.
Daha 7'deyiz. Ne diyorsun?
Çiğdem Tüfekçi Hoca.
Kanka ben 5'teyim, sen 7'desin.
Çiğdem Hoca.
Sen benden 2 öndesin.
Hayır, ben işte bekliyorum şu an. Ben böyle dolanıyorum.
Dolanıyor arkadaşlar.
Şu an ben birinci level'ı yapmışım.
Level 5 yapıyoruz.
Level 2
Ah!
Tak tak tak.
yapmışım.
Ya ben seni burada yaparken
Melis.
Okay. Level 4, okay.
hatırlıyorum.
Level 5,
Spor.
Level.
Tak.
Ya söyleyemiyoruz kanka.
Şu an bence Tayyip Erdoğan
Bakın arkadaşlar. Lena yaparken çok garip bir şey gördüm bakın.
Ramazan mı?
Ya bu buraya ne?
Sandalye de gelecek birazdan maşallah.
<laughs> Evet kanka.
Onu oraya
Ne
Şuraya.
öyle kanka.
diyor?
O içecekleri de oraya koyacaksın aynen.
Olur olur.
Arkadaşlar ben şimdi bir stop ettim. Çünkü Melisa'yı beklemem lazım.
Ne diyor?
Ben de o sırada kapatayım da telefonumun şarjı
Arkadaşlar bakın. Evet sen kapat da şarjı bitmesin.
Ne?
Yoksa çok sıkıntı yaşarız arkadaşlar.
Kanka onu
Kele.
Buraya.
oraya koymadık da onu şuraya Aynen.
Kuzey.
Bunu nereye kanka?
Yavuz.
Nereye koymuştuk kanka? Ver bakayım.
Al bakalım.
Ve
O sırada biz bunları yapalım mı?
Arkadaşlar şu an inşallah video çekiyorduk. Çekiyoruz değil mi?
Zuba. Oyun adı Zuba.
Arkadaşlar çekiyoruz.
Ya gösterebilirim.
Allah.
Ya kanka çok kötü bir şey işte.
Evet,
Arkadaşlar biz şuraya.
Bunu şuraya mı? Buraya mı?
Zooba.
Buraya mı?
Onu bir koy, bir şey göstereceğim arkadaşlara.
Zuba. Hayvan oyunu. Azerbaycan.
O bir de oraya geçiyormuş.
Ne?
O bence o
Teknoloji. Şaka şaka.
Şuraya.
Kanka.
Benim listesi yok.
Heh. Tamam.
Of kanka çok
Kanka bir saniye.
Nasi. Ankara Nasi.
Nereye? O benim müzik şu üstte, evet.
Nasıl dedim mi? Ne yapıyorsun?
Heh, arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
O şuradaki şeye. Üstüne üstüne. Masanın üstüne.
Ya ne alaka?
Bu da piyanist.
Nahçıvan Özerk değil.
Bakın arkadaşlar. Havuzun üstünde piyano çalan biri var. İnanmıyorum yani.
Bak.
O
İnanmamaktayım.
Bak.
kankacığım şuradaki yere.
Ben de havaya koymaya çalışıyorum.
Kankacığım hayır oraya değil. Sandalyenin yanındaki yere.
Nani. Biliyor musun onu?
Of değil mi kanka? Nasıl abi?
Oraya koysaydım.
Şurada olabilir mi kanka?
Tam ChatGPT gibi, tamam öyle olsun.
Ver bir dakika.
Hiç itiraz etmiyorum ha.
Evet arkadaşlar şu an
Nasıl değil ya?
Lena da benim için ara verdi.
İskender. Recep Tayyip Erdoğan.
Nasıl kanka boş ver onları.
<laughs> VT.
Sen şimdi diğerlerini yap bence.
Olsun yaptık yanlışlıkla. Nereye?
O nerede? 3 tane sandalyeye ne gerek varsa.
Ekim.
Ben nasıl geçmiştim ya bu
İçim.
Kasım.
sebepler.
Ha, şaka yaptım.
Ha. Ben oraya koymamıştım ama neyse.
Bir tane Çan, ben anımı anlatmak istiyorum.
Ha, bunu almayalım.
Kuzey diye birisiyle tanıştım.
Hızlıca yapayım ben seninkini.
Kardeşi var.
Arkadaşlar şimdi Lena yapacak. İzin verecektim ama bir tane bir şeyim kaldı şu an.
Dalga geçeyim derken senin ismin Güney mi dedim. Nereden bildin dedi.
Bir de şu çaydanlık.
Abi aynen.
Kuzey Güney.
Sen iyi buluyorsun ya.
<laughs> 4, iki tane daha kardeşleri olsa Güneydoğu.
Evet okey. Orası değil mi? Oha.
<laughs>
Şurası olabilir mi?
Arkadaşlar şu an Lena yapıyor.
Dağ başı, dağ başında
Yapıyor.
Ben şu an yapıyorum ama yapmaya çalışıyorum diyeyim hatta.
ceylan gözü. Harf neydi?
Yapamıyorum yani. Yapıyorum.
Yaptım.
Ya hayır ya, oraya olamaz.
Mastantuono.
Ya
Mastantuono.
Evet, tam içecekler şeyin üstüne.
iki.
Osman Gazi. Osmaniye dedin, Osman Gazi dedin.
Sinirim bozuldu. Sana hiç reklam çıkmıyor. Bana çok reklam çıkıyor.
Osman da dedin.
Kanka.
Ha, telefon çok sıcak olmuş.
Hayır.
Benimkisi.
Benimki buz gibi de benimki uç.
U. Uskumru.
Ben de o sırada bir şeylere bakayım. Please I want to
Kanka Rumi'ye benzemiyor mu? Bir saniye, Rumi'ye
Umut.
Kanka tam Rumi.
benziyor. Ya havuzun üstünde duruyor.
Umut.
Bir bakar mısınız
Kanka
T ile mi?
arkadaşlar?
senin CapCut'un var
Umut.
Havuz vardı da silmiştim kanka.
mı? Benim de var. Kanka ses şarkı söylüyor. Neyse kanka sen devam et, devam et.
Ve kanka ya şunları çılgınlığı yani.
Kanka devam et, devam et. Şey şunu yerleştirir misin?
Ya şunu.
Yanıyorsun güzelim.
Şunu Ay.
Tamam. T.
Bizim bir şeyleri unutmak.
Tekirdağ.
Onu tam ortaya aynen. Bunu tam oraya da oraya.
Tamam o zaman başka bir şey söylüyorum. Trabzonspor.
Tam oraya.
Riv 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 riv.
Onu da oraya oturtacaksın. Bunu oraya.
Bunu buraya...
Koltuğa koltuğa.
Ya bu çok tatlış.
Riv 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 riv.
Koltuğa koltuğa.
Ne?
Koltuğa dedin ama ben koltuğu oraya anladım.
Ribozom.
Ay
Hadi hadi.
Abi ribozom diye bir şey var mı?
konuşuyor bir de. Ay yettim.
Şunu şuraya.
Biyolojide geçen değil.
Ribozom.
Ya.
Ribozom. Sonu M ile.
Karşısı.
Neyle?
Sen onu oraya oturtacaksın. Diğer karşısına da şey.
Ay çok tatlış.
Ribozom.
Şunu.
Evet.
Burada da iki kişi oturacak herhalde.
Mesela ribozomun karşısına gelen mitoz olur.
Onu hayır oraya değil.
He.
Onu şuraya evet.
Biz onları işliyoruz.
Diğerini de daireye.
Biz mitoz ve mayozu bitirdik.
Çok saçmaymış.
Çoktan sınav bile olduk.
Bu şuraya bence.
Biz şeydeyiz ya.
Şuraya mı?
Neydi?
Şuraya mı? Anne. Şunun tatlılığına...
Adı neydi?
Aa bitti arkadaşlar.
Işık yansıması.
Dur hemen like.
Çok.
110 derece falan öyle bir şey.
50'ye bas 50'ye. Evet. Şimdi benden bir önceki level'a geçiyorsun.
Neydi?
Evet.
Ribozom.
Ah, çok tatlış.
Evet. Ha, benden bir önceki level'a geçelim.
Maki. Maki abi çalısı biliyor musun?
Kanka ev yapak mı?
Karadeniz'e çalı.
Bak sen evini düzenle bence.
Karadeniz yok mu?
Ev var ya.
Kendi evi mi?
Evet kendi evim.
Kendi evin nerede kanka?
İ'yi İ'ye
Kanka dur göstereyim. Sen hiç mi görmedin?
Ha.
Sende nasıl kapalı ya?
Bize çalı diye öğrettiler de yani çoklu çalı diye öğrettiler.
Bende şu.
What?
İskenderiye, E.
Kanka bende bile açık. Sende nasıl değil?
Esma. Hazır mısın Tuna?
Ben 6.'dayım.
Esma.
8. level'a geçmem lazım demek. Ben level 8'e geçeyim o zaman.
Geç kanka, sen benden bir, ay iki ötesin gerçi.
Ne?
Boş ver kanka. Hemen bunu yapayım da evimi düzenlerim sonra.
Ben evde biraz oynarım.
Kanka pazartesi getiremem çünkü pazartesi kursum var.
Aklın.
Evet.
Akli dedi tamam.
Salı getiririm kanka.
Evet. Herkes salı günü bir tane.
Ha, her gün getiririm ben.
Aklilik de
Evet
Salı günü
diyebiliriz.
kanka.
her gün getireceğim o zaman ben.
Kursun olmadığı her gün getir.
Neyle değil mi?
Okay.
Kanka baksana bende bile açık.
İ.
Ve sen sticker room'u silme tamam mı?
İ.
Ben de silmeyeceğim çünkü.
Kanka silmeyeceğim.
Zaten silinecek kadar kötü bir oyun bile değil.
İsmail Yüksek.
Çok güzel bir oyun.
Evet.
Ya.
Yani arkadaşlar güzel bir oyun. Sizin de yüklemenizi isteriz.
Bakayım yazıyor mu öyle?
Evet isteriz gerçekten.
Yazıyorsa sitesi var.
My'da yaz. My Sticker Room yazınca
Tamam. Kemal Paşa.
Bunu nereye kanka?
çıkıyor ama Life'da çıkarabilirsiniz.
Bunu nereye koyacağım?
A.
Abla benim de hazırlamama gerek yok değil mi?
Havaya mı koysam?
Asker Harp Okulu.
Keşke istediğin yerde koyabilsem.
Kanka ben bak evde istediğim yere koyabilirim.
Harp Okulu.
Of of kanka bu ne? Kanka.
Şunu da alayım. Bir saniye ben Lena'nınkini kameramdan göstereceğim.
Benim tek istediğim ne?
Bu ne? Bu kadar büyük bir şey olamaz.
Yani çok güzel.
Küçük mini life'a geldik.
Evet arkadaşlar.
Ay bak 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 çok da. Ay ay ay.
Bu ne demek?
Bir saniye benim onu arkadaşlar bir giriyorum bir çıkıyorum yani.
Bilmedim hiç.
Çok tatlı ya. Bir de şapka takıyor.
Çok tatlı. Arkadaşlar
Bir de bir tane bebecik var.
Ha.
yani bu oyunu indirmezseniz nesiniz artık?
Uğur.
Yani öyle o
Biliyor musun?
Ratatouille.
anlama gelen bir şey değil arkadaşlar, merak etmeyin.
Bekle neydi o film? Ratatouille mi?
Anlık Melisa'nın utanç.
Ratatouille. O işte.
Ama şöyle arkadaşlar yani indirmezseniz pişman olabileceğiniz bir oyun.
Evet.
Ratatouille.
Kızlara söylüyoruz böyle. <laughs>
U.
Evet bu arada erkekler de indirebilir ama yani kızlar da.
Tatu.
Yani erkekler yani biraz mantıksız olabilir tabii, indirirseniz de bir şey demiyoruz yani.
Evet, Ratatouille. Şimdi hatırladım.
O kadar da değil mi?
Evet arkadaşlar hiçbir şey demiyoruz yani.
Yani biz sadece yani şey yapıyoruz. Siz anladınız.
Yağmur.
Ben boş boş konuşuyorum.
Yaprak.
Ay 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 ay.
Yapraklı yağmur değil mi?
Kim?
Bir saniye ben.
Rizespor.
Kim?
Riv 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 riv.
Bakın arkadaşlar şunun tatlılığı.
Hayır, Trabzonspor dedim.
Bu arada arkadaşlar bu aralar çok video gelecek. Böyle bayağı videom gelecek.
Evet çünkü benim de telefonumu artık getireceğim.
Yani serviste de değil, bayağı günlük hayat videolarım gelecek.
Türkçe.
Evet, Melisa'nın gelecek mi bilmiyorum. Tabii çünkü ben Melisa ile
Niye Ran olur?
Neden
yaşamadığım için
Nazım Hikmet'in soyadı.
İngilizce?
Evet.
Ne?
<laughs>
Nazım Hikmet'in soyadı Ran olur.
yani bilmiyorum.
Ya bu kadar.
R-A-N.
Aa, yaşasaydım bilirdim tabii.
Tamam. Neyle ülke?
Bu arada biz çok yakın arkadaşız arkadaşlar.
Evet şimdi bu evet.
Bir dakika, neyle ülke düşüneyim?
Şunu alayım.
Sen bir Fenerbahçe olarak bilmen lazım.
Şu şuraya ya boşuna aldım.
Bir dakika.
Arkadaşlar gerçekten boşuna aldım.
Fenerbahçe'de olan birisi mi söyleyeyim?
Ay ay ay.
Mesela Okocha nereli?
Nasıl dönmüş bize? Bak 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 el sallıyor.
Arkadaşlar bir saniye göstereyim ben hemen.
Nijerya.
Kendim bakmadan.
Nijerya.
Dı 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 dı.
Bu arada Lena'nın şu ikisi kaldı.
Çok lan.
Tamam. Ne?
Evet ben de şey yapayım.
Netanyahu.
Arkadaşlar Lena inince ben de kapatacağım artık.
Tövbe tövbe.
Ya o da olur.
Ama ben inene kadar açık bu kamera. Yani arkadaşlar
Sevilmiyor insana.
Şimdi şuraya.
O ayrı. Ama
acayip şey oluyor şu an.
Arkadaşlar bir şeyler alıyorum. Zorundayım çünkü.
Bir tane Kürtçe.
Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım yalnız.
Neyse.
Çok garip bir şey.
Bir şeyler almam lazım benim.
Bunu nereye koyabilirim? Koyulmuyor çünkü.
Arkadaşlar benim de koyulmuyor. Başıma şimdi.
Kendi evini serbest mi tasarlıyorsun?
U. Netanyahu.
Ya hayır.
U.
Televizyon ters.
Aa, bak yanda yazıyor bir yerde.
Arkadaşlar televizyon için reklam izliyorum ama ters.
Bir yerde yazıyor.
Bak bak bak. Çok tatlı.
Ünlü Maviler ve
Oldu. Like atalım. Tam zamanda like attım yalnız, biliyor musun?
Evet kanka.
Rakı Spor.
My house şimdi girdim.
Biliyor musun abi o videoyu? Rakı Spor Şarap Spor.
Kanka onu bence beyaz ya.
Beyaz evet.
Biliyor musun onu?
Kıyafet takma bence.
Kanka bu kim? Kanka bu kim ya? Ben kıyafet takmayacağım. Üstü de takmayacağım. Don.
Rakı Spor Şarap Spor.
Don. Don yalnız. Don yazıyor. Done yazıyor.
Done, done.
Done done done. Bu olsun.
Ben pembe seçtim, sen?
Kanka ben ne seçtim? Ben bunu seçtim aynen.
Bu mu? Ok kanka.
Kanka bak benim evim şöyle oldu. Bak göstereceğim şimdi reklam hatta.
Şimdi kanka bunu nereye koyayım?
Bu
Bunu
Ben onu
zaten
buraya koyayım.
oraya koymadım ama.
ay.
Bunu buraya koyayım mı?
Koy. Sen istediğin gibi yap kanka ya.
Kanka boş ver ya.
At 2 of 2 yazıyor arkadaşlar.
Hadi renkli.
Söyle renkli.
Ya ben oyunu indirmeyeceğim.
Bir şeyler alayım kanki.
Başına şey yapıyor bana.
İnci.
Ay yanlışlıkla feneri açtım
İnci. İle.
Kıyafet.
arkadaşlar. Fener.
Kıyafet olarak sen bebeği seçtin mi? Şu bebek.
Hayır kanka ben şunu aldım, şunu aldım, şunu.
Ne? İlişki diyorum ama hiçbir şekilde ciddiye almıyor.
Bütünlerin hepsini aldın mı?
Bulmak için.
Hayır.
Ki.
Bunu aldı. Bunu aldın mı?
Onu aldım. Şunu aldım.
Şunu mu?
İle.
Evet.
Bir de bu mu? Ben bunu da alacağım.
Hayır onu almadım, onu almadım. Tamam.
Ben bunu da alacağım.
Bakalım.
İki.
Benim evim böyle oldu bak.
İki. Kötü bir şey değil ki bu.
Ya bu ters oldu.
Aile
Ben iki
Kanka.
şeyini de alacağım.
dedim. Çağan ilişki.
Bunlar ne?
Ya bu herkesin şeyine gelmiyor.
Var.
Çok garip şeyler oluyor oğlum.
Kanka.
<laughs> Hemen arıyorum.
Okey.
Kanka ya.
Karakterlerden zaten şey yaptım. Bunlardan
İl.
şunu alayım.
İl dedin. İl dedin, ilçe dedin.
Bunu alayım.
İl dedin, ilçe de dedin.
Karakter. Ben de karakter alacağım.
Gonna gay. I'm gonna be.
Ben şunu alıyorum.
Abi de olsun olsun olsun.
Şimdi benim 5 şeyim kaldı. Ben birazdan. Şimdi şurada sihir yapsın.
Aa, bugün Göztepe maçı var değil mi?
Ay deme ya.
Eyvah. İksir. Bir dakika.
Sen göster. Sen.
Yarın mı bugün mü?
Kanka bunu böyle koydum ama ters.
Ya bugünse giderim. Bugünse giderim.
Birazcık kötü olmuş ama güzel.
Bugünse giderim.
Hı hı.
Arkadaşlar sinirine gidiyor.
İksir.
Hadi kapatalım o zaman.
Golemi.
Olur mu?
Çok mantıksız bir yere koydum adamı.
Evet evet bir saniye ben onu bir
R. Sen bana R ile çok çektirdin.
Ay
göstereyim arkadaşlar.
Ben sana bir
çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
gene bir R ile göndereyim mi?
Çok kötü olmuş birazcık.
<laughs>
Arkadaşlar hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.